Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki yüz gram salatalık, bir su bardağı irmikle hazırladığım güzel bir tarifi paylaşacağım. Salatalığı rendeleyerek yapımına başlıyorum tarifin. Kanalım farklı ve lezzetli tariflerin kanalı. İşte sizlere farklı ve lezzetli bir tarif daha sunmak istiyorum. Salatalığı rendeledim. Üzerine bir su bardağı irmik ekledim. Önce yarım su bardağı un, bir tane yumurtayı ilave ediyorum. Yoğunluğuna bakıp un ilavesi tekrardan yapacağım. Baharat olarak bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kimyon ekledim. Hamur yoğurur gibi karışımı yoğuruyorum. Yoğunluğuna baktıktan sonra tekrar un ilavesi yapacağım. Toplamda bir su bardağı dolusu un ekledim karışım için. Hazırlamış olduğum karışımı haşlayacağım. Kaynayan suya bir yemek kaşığı kaya tuzu ekledim ve çay kaşığıyla şekil verdiğim hamurları kaynayan suya ilave ediyorum. Güzel, lezzetli bir köfte tarifi oldu. Hem pratik hem de hafif. Görüyorsunuz, çay kaşığıyla gelişi güzel. Biraz toparlayıp kaynayan suya ekliyorum. Pişmesini bekleyeceğim. Orta ateşte yaklaşık on beş dakika pişireceğim. Siz yine de kontrol edin pişip pişmediğine. Belki irmiğin cinsine göre pişme süresi farklılık gösterebilir. Haşlanan köfteleri su içerisinden alıyorum ve servis tabağına aldığım köfteleri sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Çay kaşığıyla döktüğüm için hamurları su içerisine, şekli şemali biraz yamuk yumuk ama lezzeti şahane. Dilerseniz elinizle de şekil verebilirsiniz. Bir tane biberi iç kısmını alıp sonrasında doğrayacağım. Hazırlamış olduğum köftelere güzel bir yağ hazırlayacağım. Üzerinde biberle küçük parçalar halinde biberi doğruyorum.
Her damağa hitap edebilecek kadar lezzetli, güzel bir tarif. Anlık misafirleriniz geldiğinde hemen çayı ocağa koyup bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Biberi doğradım. Sıra geldi içerisine yarım kahve fincanı zeytinyağını eklemeye. Zeytinyağını da biraz soteleyeceğim. Zeytinyağını da soteledikten sonra içerisine ceviz ilave ediyorum. iki yemek kaşığı dolusu elimle parçalara ayırdığım cevizi ekledim. Biberi biraz da cevizle soteliyorum. İçerisine bir çay kaşığı toz kırmızı biber ekledim ve ocağın altını kapatacağım. Diğer aşamaya geçiyorum. Bir kase dolusu yoğurdun içerisine bir diş sarımsak ekliyorum. Genelde hazırladığım tarifler hem pratik hem de anlık misafirleriniz geldiğinde evinizde hemen yapabileceğiniz pratik lezzetler. Lezzeti garanti, evde bulunan yapılmış malzemelerle güzel bir tarifi daha bugün sizlere sunmak istedim. Yoğurdu üzerine döküyorum. Hazırlamış olduğum biberli, cevizli yağ karışımını da üzerine gezdirdim. Efsane bir tarif oldu. Samimiyetle sizlere söyleyeceğim tek şey, yediğiniz zaman bir kaşık asla yetmeyecek. Hepsini bitirmek isteyeceksiniz. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha dilimin döndüğü kadar sizlerle anlatıp paylaştım. Umuyorum ki sıkılmadan izleyip tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Başka lezzetlerde görüşmek üzere.